Sevgili izleyiciler merhaba. Merve Karakaya ile İşin Rengi'ne hoş geldiniz. Bugünkü konuğum sevgili modacı Selda Palancı. Hoş geldiniz.
Hoş buldum Merve Hanım.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık, geldiğiniz için biz teşekkür ediyoruz öncelikle.
Seninle röportaj yapmak benim için çok kıymetli.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Çok memnunum.
Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben otuz altı yaşındayım. Ee, uzun yıllardır moda sektörünün içerisindeyim. Daha önce birçok tasarımcıyla çalıştım. Şimdi artık kendi markamı kurdum. Nişantaşı'nda mağazam var. Orada kişiye özel üretimler yapıyorum. Haute couture çalışıyorum. Gelinlik, abiye, after, bu tarz kıyafetler, kınalık, nişanlık, bunların üretimini yapıyorum.
Evet, ben de yakından takip ediyorum aslında. Çok da zevkli şeyler üretiyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Sağ olun.
Başarılarınız daim olsun.
Hep birlikte.
Aslında biraz moda ve güzellikten bahsetmek isterim. Çok iç içe, e, unsurlar değil mi? Moda ve güzellik.
Tabii. Şimdi moda insanın tarzını ve ruhunu yansıtan kavramlar. E, güzellik de bununla beraber bütünleşen bir kavram. Biz ne yapıyoruz? Önce dış kıyafetlerimizle tarzı belirledikten sonra kişinin o aurasına, yüzüne, saçına, estetiğiyle de hani bunlar hakkında da yorumlamalar yaparak bir bütünlük sağlıyoruz.
Evet, bir harmoni oluşturuyorsunuz.
Evet. Evet, bu şekilde, e, tasarımlarımızı da yaparken kişiden ilham alıyoruz. E, ya da tasarımlara göre kombinler yapıyoruz. Bunları aksesuarlarla, e, değişik, e, takılarla vesaire tamamlıyoruz.
Evet. Peki bu yılın trendleri nelerdir? Bize biraz tüyo verir misin?
Bu yıl inanılmaz derecede transparan tül detaylar mevcut kıyafetlerde. O biraz böyle dekolteden çıktı artık, direkt, e, transparana döndü iş. Daha çok göreceğiz bunları.
Evet.
E, ünlülerde, işte diğer de, e, davetlerde ve defilelerde daha fazla transparanlık göreceğiz artık.
Hı hı.
Onun haricinde tabii ışıltı her zaman moda. Hiçbir zaman ışıltının yeri dolmuyor.
Evet.
Payetler, pullar, taşlı kumaşlar bunlar da olacak. Daha böyle gece davetlerinde, gösterişli yerlerde yine devam ediyor. Renk olarak baktığımızda bu son zamanlarda cherry rengi, işte bordo dediğimiz onun tonları çok revaçta.
Vişne tonları.
Vişne tonları ve gri tonları birbiriyle meç edilerek kullanıyor, kullanılıyor. E, pastel tonlarına geçiş var. Yine bu cappuccino renklerimiz bu yazın içinde olacak renkler, pastel tonlarıyla içinde neonlar kullanılıyor. Bunlar da dediğim gibi yerine göre, kullanacağımız kişiye göre biz bunları müşterimize uygun hale getirip, e, üretimimizde kullanıyoruz renklerimizi.
Evet. Harika. Ben de aslında yeni Dubai'den döndüm. Dediğiniz gibi daha çok vitrinlerde transparan ürünlerin altından böyle hafif ışıltılı ışıltılar daha çok dikkatimi çekti.
Özellikle, e, A V M'lerde, bence Türkiye'de de aynı şekilde herhalde, değil mi? Transparan dediniz.
Evet, daha çok sanatçılar ve, e, cemiyetteki önde gelen isimler kullanıyor bunları. Çünkü iddialı parçalar olduğu için herkes tercih edemiyor ama, e, şöyle oluyor, biz şov dünyasına ayrı üretimler yapıyoruz, ayrı tasarımlar yapıyoruz ama bunu daha böyle günlük, e, yerlerde giyecek insanlar ya da daha hani mütehassıp yerlerde giyecek insanlara göre yine transparanlığı vurgulayarak daha hani dekolteyi aza indirecek tasarımlarla bunları güncel hayata geçiş, uyarlayabiliyoruz.
Azaltıyorsunuz. Uyarlıyorsunuz. Harika. Peki tasarımlarınızda nelerden ilham alıyorsunuz Selda Hanım?
Şimdi tabii ki moda ve trendler bizim için ilham kaynağı. Eee, her şeyin modası olduğu gibi kıyafetin de modası var ve bunlar hep birbirlerini etkiliyor. Mesela saç, makyaj, takı, aksesuar, ev tekstili, e, baktığımızda hepsi bir trend halinde büyüyor ve birbirini çok etkiliyor. Yani kıyafet rengi, e, ev dekorasyonuna yansıyor. Daha sonra baktığımızda bunlar işte giyim tarzımıza dökülüyor. E, doğadan ve bulunduğumuz o teknolojinin getirdiği moda trendlerinden ilham alarak aslında üretimlerimizi yapıyoruz. En çok da ben müşterilerimden aslında bu ilhamı alıyorum. Onların sevdikleri, kendilerine yakıştırdıkları, tenlerine, ciltlerine, fizik yapılarına uygun olan kıyafetleri üretiyorum.
Evet.
Tabii bu, bu dokunuşlardan da esinleniyorum.
Evet. Peki size bir müşteriniz geldi. Dedi ki işte ben bir kıyafet istiyorum. Ne şekilde ilerliyor bu süreç?
İlk etapta kişiyi tanıyorum. Ee, sohbetimiz bu şekilde başlıyor. Nerede ve nasıl bir organizasyona davetli olacak onları öğreniyorum ve yakınlık derecesi bizim için önemli.
Değil mi?
Ee, eğer yakınsa biraz daha gösterişli ya da ağır kıyafetler tercih etmesi gerekiyor. Çünkü bütün gözler o yakınlıkta olacak ya da gelinimizse, düğün sahibi ise ya da onun kız kardeşi, annesi, kuzenleri ise ona göre tasarım sürecimiz gerçekleşiyor. Normal hayatlarında farklı davetlerde daha sade şeyler giyerken ben o günlere özel biraz daha abartı olmalarını öneriyorum. E, bu sayede de biraz farklı tasarımlar çıkıyor. E, tabii biz provalı çalışıyoruz. Provalı çalıştığımız için de adım adım ilerliyoruz.
Mutlaka.
İlk başta insanlar bazen hani çok abartılı olur muyum, işte Selda Hanım bu renk bana yakışır mı dediklerinde prova sürecinde zaten onları sindire sindire gidiyoruz.
Görüyorlar.
Eğer aralarda dokunmamız gereken yerler olursa ufak değişiklikler yapıyoruz. Sonrasında zaten e, istediğimiz konsepte uygun tasarımlarımızla müşterilerimizi hazırlamış ve e, davetlerine katılmış oluyorlar.
Ben inisiyatifen bir soru yöneltmek <laughs> isterim uygunsa.
Tabii ki, <laughs> buyurun.
Bir kayınvalide geldi, kayınvalide adayı diyeyim.
Evet.
<chuckles> Size dedi ki ben kırmızı giymek istiyorum oğlumun düğününde. Önerir misiniz mesela?
Eğer yakışacaksa öneririm.
Öyle mi?
Ama yakışmayacaksa önermem. Şimdi kırmızı dediğimizde kırmızının tonları var.
Evet.
Hangi tonda? Yine onun gönlünü yaparak, yine onun istediği rengi istediği forma getirerek yapabiliriz.
Doğru.
Hani kırmızı ister, kabarık ister, taşlı ister, pullu ister, tabii ki de olmaz.
<laughs>
Yani ben orada zaten hemen devreye giriyorum.
Evet.
Tasarımcı kimliğimi konuşturuyorum. Ona yakışacak olan modeli, tarzı sunuyorum. Zaten kabul etmeme gibi şansları olmuyor. Sağ olsunlar, bizim bu bilgimizi, tecrübemizi evet, dinliyorlar, ikna oluyorlar, evet.
Evet, doğru. Mutlaka. İkna oluyorlar. <chuckles> Hani ülkemizde şey, e, zihniyeti var ya, kayınvalideler çok renkli giymemeli.
Ben onun tam tersi düşüncesindeyim. Bence renkli giymeliler. Çünkü e, ya kızı ya oğlu evleniyor ve en yakınları.
Onlar için de özel bir gün.
Özel bir gün e, farklı kişilerin davetlerinde bu renkleri tercih edemiyorlar. Ama kendi yakınlarının davetlerinde renkli giymeyi aslında o bir fırsat oluyor bence. O fırsatı da güzel değerlendirmeleri gerekiyor ama tabii güzel işçilikle ve yakışanla yapmaları gerekiyor.
Doğru. Tabii dediğiniz gibi tonları önemli belki.
Evet, ben mesela koyu renk de yapıyorum kayınvalideler ama onlara öyle bir ışıltı, öyle bir dekolte veriyorum ki o kadar güzel, şık, zarif duruyorlar. E, bütün gözler onların üzerinde kalabiliyor gece boyunca.
Eminim, doğru söylüyorsunuz. Markanızı ileride nerede görüyorsunuz?
Şöyle, ben markamı yeni kurdum. Ee, yeni kurmama rağmen çok hızlı ilerledim açıkçası.
Ne güzel.
Çünkü sektörde çok eskiydim. E, hep farklı tasarımcılarla işbirliği içerisinde, içerisindeydim ama orada tabii kendimi çok yetiştirdim. Kendi markamı kurduktan sonra yapmam gerekenleri bir e, proje halinde önüme döktüğümde neler yapmam gerektiğinin bilincinde olduğum için hızlı bir büyümeyle e, aslında şu an buradayım. İkinci şubemi açtım. Nişantaşı Rumeli Caddesi'ndeyim.
Ne kadar güzel.
E, yurt dışında yine anlaşmalarım var. Orada da ürünlerim birkaç firmada, mağazada sergilenecek. Hedefim tabii ki yurt dışına açılmaktı. Onu da şimdi küçük küçük adımlarla başlattım. Devamı da gelecek diye düşünüyorum. Güzel işbirlikleri, teklifler var. E, defileler olacak.
Çok güzel.
Yine Nisan ve Mayıs aylarında iki tane güzel defilem olacak.
Evet, tam da bunu sormak isterim. Farklı projeleriniz var mı yakın zamanda?
En yakın zamanda e, bir ödül gecesi var. E, ödül alacağım.
Harika.
Onun haricinde Kıbrıs'ta Moda Haftası'nda defilem olacak. Yine Mayıs'ta bir İstanbul'da yapılacak çok güzel bir organizasyonda ve hani ses getirecek bir organizasyonda defilem olacak.
Çok güzel.
Onun hakkında çok bir detay vermeyeyim.
Peki.
Yaklaştığında zaten e, paylaşımlarım olacak Merve Hanımcığım.
Evet. Peki. Kıymetli bilgileriniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ancak vaktimizin sonuna yaklaşıyoruz. İzleyicimize bir tavsiyeniz ya da mesajınız olur mu?
Şöyle söylemek istiyorum, eee, daha çok biz tabii kadınlarla iç içeyiz. Kadınlarla vakit geçiriyoruz ve onlara hizmet veriyoruz. Ne olursa olsun kendileriyle ilgilenmeyi kesinlikle bırakmasınlar. Öncelikleri kendileri olsunlar. Bunun için evet bütçe önemli ama küçük bütçelerle de güzel kombinler, kendilerine, eee, bakacak, eee, materyaller bulup bunları geliştirebilirler. Dediğim gibi çirkin kadın, <laughs> kötü kadın yoktur. Bakımsız kadın vardır. Bakımsız olmak insanın ruhuna da yansıyor. Nasıl dışımız, eee, parlak, güzel, hoş aurayı ser-, sergiliyorsak aynı şekilde bunu içten de beslemeliyiz.
Kesinlikle.
Bunların bir bütün olduğunu düşünüyorum. Birbirini tamamladığını düşünüyorum.
Evet.
O yüzden kendileriyle ilgilensinler, kendileriyle vakit geçirsinler. Bu da hayat kalitelerini yükseltecektir.
Çok güzel söylediniz. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim Merve Hanımcığım.
<laughs> Sevgili izleyiciler, programımızın sonuna geldik. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, renkli kalın. Hoşça kalın.